İLKSEÇ Vakfı Kurban Organizasyonu. İLKSEÇ Vakfı kurban bağışlarınızı vekaletinizle birlikte kabul ediyor ve akabinde dinen kurban şartlarına uygun olan kurbanlıklarınızın alımlarını gerçekleştiriyor. Kurbanlarınızın vekaletleri dini hassasiyetleri olan ehil kasaplara veriliyor ve İslami usullere riayet edilerek kesiliyor. Ayrıca İLKSEÇ Vakfı kurbanınızın kesimini kesime 5 dakika kala cep telefonunuza göndereceği SMS sonrasında İlk TV'den canlı yayında izlemenize de olanak sağlıyor. Kesilen kurbanların etleri İLKSEÇ Vakfı Kur'an kurslarında hafızlık eğitimi gören yüzlerce talebenin yıllık et ihtiyacını karşılamak üzere soğuk hava depolarına taşınıyor. Tüm bu işlemlerin sonunda sizler hem kurban ibadetinizi yerine getirmiş hem de hafızlarımızın okuyacakları Kur'an'ın her harfinden hasıl olacak sevaba ortak olmuş oluyorsunuz. Gönlünüz rahat, kurbanınız kabul olsun. Bilgi ve bağışlarınız için 0212 640 48 08 ilkseçvakfı.org.